Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce sizlere bir düre yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarma beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Demet Özdemir'in harika yeni görüntüsünü sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Thank <laughs> you.